Otomobil İncelemeleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü yayın konuğumuz iki bin dokuz model Chevrolet Lacetti. Evet, Lacetti aracımızın başındayız. Aracımız iki bin dokuz model bir altı otomatik vites, W T C C paket diye geçiyor arkadaşlar. Aracımızın dış görünümünde öncelikle ön kısmında sis farları, yine logonun bulunduğu yerde krom detaylar bulunuyor. Alt kısımda da yine krom detaylar var. Lastiklerimiz yüz doksan beş elli beş on beş ebatında. Orijinal çelik jantlı olarak geliyor aracımız. Chevrolet grubunda full paket olarak geçiyor. Yine aynı şekilde çamurluklarda sinyal aydınlatmaları. Aynalarımızda herhangi bir sinyal bulunmuyor arkadaşlar. Kapı kolları gövde renginde. Kapı altlarında yine e, krom detaylar bulunuyor. Aracımızın arka kısmına geçtiğimizde tek egzoz çıkışı, sol tarafta Lacetti yazısı, sağ tarafta Chevrolet yazısı ve ortada logomuz bulunuyor. Aracımızın dış görünümü bu şekildeydi. Gelin şimdi birlikte iç detaylarına geçelim. Aracımızda orijinalinde gelen anahtar bu şekilde. Şöyle detaylıca göstermiş olalım. Herhangi bir sustalı anahtar bulunmuyor. Orijinalinde gelen anahtar bu. Buradan bagaj açma bölümü bulunuyor. Bagaj açma kapatma tuşu. Buradan aracımızı kilitleyip açabiliyoruz. Şöyle aracın iç kısmına doğru geçelim.
Öncelikle bir kapı hissiyatlarına bakalım. Kapı hissiyatlarımız gayet tok. Bir Amerikan olduğunu gösteriyor diyebilirim araç. Kapı kollarında cam açma kapatma butonları. Yine burada arka camların kilitleyebilmeniz için buton bulunuyor arkadaşlar. Bu kısımda bagaj açma butonu bulunuyor. Aynalarımız elektrikli. Bu şekilde buradan ayarını yapabiliyorsunuz. Koltuklarına geldiğimizde koltukları ayarlanabilir. Bel destekli bir koltuk geliyor arkadaşlar aracımızda. Yine burada far yükseklik alçaklık ayarı ve aydınlatmanın seviyesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aracımız fabrika çıkışı B R C L P G bulunuyor aracımızda. Şöyle bir içerisine geçelim. Aracımızın kokpit görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Buradan far ayarlarını yapabiliyoruz. Buradan yine silecek ayarları ve kademeleri mevcut. Burada klima kontrol butonları. Klima butonları burada dört kademeli arkadaşlar. Aracımız dört ileri otomatik vites. Yüksek devirlerde e, araç dört vites olduğu için zorlandığını, biraz e, yüksek ses e, çıkardığını söyleyebilirim. El frenimiz burada. Kol dayanmamız bu şekilde. İçi biraz dar. Burada e, tekli bir bardaklığımız var. Ön kısmında yine bir ufak saklama alanı var. Yine kan, yan kapı cepleri e, biraz ufak diyebilirim arkadaşlar. Torpido gözüne geldiğimizde torpidosu gayet yeterli. Ancak içerisinde herhangi bir kaplama vesaire bulunmuyor. Kapattık. Ön göğüs sert bir malzeme. Çok hafif yumuşak bir malzemeyle kaplanmış ön göğüs. Dörtlü flaşörlerimiz burada. Aydınlatmalarımız burada arkadaşlar. Aynalıklarda herhangi bir aydınlatma bulunmuyor. Sürücü tarafında da, yolcu tarafında da. Aracımızda ayarlanabilir emniyet kemeri bulunuyor bu şekilde. Yine sürücü tarafında burada bir gözlüklük bulunuyor. Kokpitin genel görüntüsü bu şekilde. Şimdi birlikte arka kısma geçelim. Bir de orayı inceleyelim.
Arka kısımda da yine cam kontrol kumandası burada bulunuyor. Burada ufak bir gözümüz var. Arka koltukta iki tarafta da izofix bağlantısı var. Burada da bir bebek koltuğunu bağladık. Yine koltukların arkasında ufak gözlerimiz var. Burada şöyle göstereyim. İkili bir bardaklığımız mevcut. Bu şekilde. Aracımızın e, koltukları kumaş arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi şaft tüneli ufak. Burada arkada herhangi bir klima menfezi bulunmuyor. Aracın bagaj kısmına geldiğimizde şuradan bagajımızı açalım. Bagaj kısmına geldiğimizde dört yüz on litrelik bir bagaj bizi karşılıyor. E, gayet yeterli. E, tabi aracımız L P G'li olduğu için lastiği buraya bağladık bu şekilde. Aracımızın iç ve dış detayları bu şekildeydi. E, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi birlikte sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracın sürüşüne geçtik. Şöyle bir sürüşünü biraz yapıp size anlatmaya çalışayım. Araç dört ileri otomatik vites. E, vites geçişleri tam sarsıntısız diyemem. Vites geçişlerinde biraz sarsıntı mevcut aracın. E, yalnız çekişinde şu an için bir sıkıntı göremedim. bir altı motor gayet yeterli görünüyor. Şöyle durup bir sıfır yüz yapmaya çalışalım. En azından siz de hızlanmasını görün. Şöyle dörtlerimizi yakalım. Evet arkadaşlar, şanzımanın gücü motora geç yansıttığını söyleyebilirim kesinlikle. Yani gücü geç veriyor. yüz dokuz beygir bir araca göre gerçekten hızlanması biraz yavaş. seksen olduk. doksan olduk. yüz olduk arkadaşlar. E, çok da fazla zorlamaya gerek yok. Zaten performans amaçlı kullanılan bir araç değil. E, gayet yeterli. E, araç arkadaşımın onunla da yaptığımız sohbetlerde motor şanzıman yönünden herhangi bir sıkıntısının olmadığını, e, gayet tatmin edici bir hızlanışın olduğunu söyledi. E, gerçekten de masrafsız, sıkıntısız kullanılabilecek bir araba.
Almayı düşünen arkadaşlara e, tavsiye edebiliriz. Gerçekten fiyat performans aracı bu araç. Yani bu fiyatlarda, bu bantlarda e, ülkemizde maalesef e, araç kalmadı diyebiliriz. Yani otomatik vites e, araç almayı düşünen, e, ailevi olarak da kullanılabileceğiniz e, geniş segment bir araç. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, videolarımızı beğeniyorsanız videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bundan sonra çekmemi istediğiniz araçlar olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Evet, aracımızın sesini de dinletelim.